Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizinle beraber internet hızımızı nasıl ölçebileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Bunu telefon vasıtasıyla yapacağız ve hiçbir program kullanmayacağız arkadaşlar. Ben ilk başta telefonun bağlı olduğu Wi-Fi ağının internet hızını ölçeceğim. Ondan sonra da mobil verinin internet hızını ölçeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları yapabilmek için ilk başta Google'ımıza giriyoruz. Arama kısmına internet hız testi yazıyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir ton seçenek çıktı. Ben size en üstteki seçeneği öneriyorum. Türk Telekom hız testi yazan yeri öneriyorum size. Tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Biraz alta iniyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi başlat diye bir buton var. Ben şimdi burayı tıklayacağım. Ve burayı tıklayınca evde bağlı olduğum internet Wi-Fi'sinin hızını ölçeceğim. Tıkladım. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. İlk başta download hızını ölçüyor. Download nedir? Download indirme hızıdır arkadaşlar. İndirme hızımızı ölçüyor ilk başta. Evet, ölçtü arkadaşlar. Benim download hızım 20.4. Şimdi upload hızını ölçüyor. Upload nedir? Upload yükleme hızıdır. Evet, benim upload hızım da 3.8 arkadaşlar. Ben şimdi sayfayı yenileyeceğim. Mobil verinin internet hızını ölçeceğim. Evet, şu anda sıfırladım. Wi-Fi ağını kapatıp mobil veriye bağlanacağım. Şu anda mobil verimi açtım arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Wi-Fi ağını kapattım. Mobil verimi açtım. Bakalım mobil veri hızım ne kadarmış. Başladı, tıkladık. O bayağı yüksek geldi ya. Mobil verinin download hızı 221.9 geldi. Şimdi upload hızını ölçüyor arkadaşlar. Bekliyoruz.
Upload hızım da 60.1 geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mobil verinin hızı daha yüksek geldi. Siz de dediğim bu yöntemleri kullanarak internet hızınızı ölçebilirsiniz. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.